İki Tekeriz'den herkese merhabalar. Ee, inceleme ve çekiliş köşemizde bugün bisiklet sele altı çantası var. Hemen malzemenin önce bir dışına bakalım. Öncelikle su geçirmez bir malzeme olduğunu söyleyelim. Sonra cırtlarına bakıyoruz. Yani cırtlarının kalitesi de orta seviye denilebilir. Çok çok iyi olmasa da. Hemen önünde bir ışık takabileceğiniz, şu kıskaçlı ışıklardan takabileceğiniz bir kayışı var. Bu da güzel olmuş. Fermuarı güzel, kaliteli bir fermuar. Hemen içini açtığımızda bizi burada herhangi bir göz falan karşılamıyor. Bazı sele altı çantalarda burada ufak bir fileli göz oluyor. İşte anahtar, bozuk para, herhangi bir şey daha böyle sıkıştırmalık oralara. Ama şöyle bir güzelliği var. Buradan şununla çekebileceğimiz bir kabı çıkıyor içinde. İsterseniz bununla kullanabilirsiniz, isterseniz bunsuz kullanabilirsiniz. Yani bunun avantajı da işte içine atıyorum kırılacak bir şey koyduk, İşte ya da zarar görecek bir şey koyduk. Bu kabın içine koyduğumuzda dışarıdan herhangi bir darbede yani olabildiğince az hasar görür ya da hiç görmez. Çok kullanışlı bir şey olduğunu söyleyebilirim. İçi de yine e, böyle su geçirmez bir malzeme oldu. Kesinlikle belli. Hani güzel bir malzeme. Hacmine gelirsek çok büyük bir hacmi yok. Yani hani çok büyük bir telefonunuz varsa ya da günümüzdeki telefon, yani çoğu telefon büyük ihtimalle sığmaz içine. Ama işte yama takımı, iç lastik olabilir. Şehir bisikleti iç lastiği, yani yirmi altı jant M T B iç lastiği gibi. İşte anahtar, para, bunlar konulabilir. Ufak bir yama takımı konulabilir. Yine dediğimiz gibi içindeki kapla da sert bir kabı var. Yine gayet kullanışlı olmuş ve oldukça da hafif bir ağırlığı var. Hemen çantanın montajına geçelim. Oldukça basit bir montajı var. Ayrıca çantanın alta gelecek olan kısma işte lastikten herhangi bir şey sıçrar vesaire, çamur mamur diye batmasın diye yine siyah bir doku yapmışlar. Bu da gayet güzel olmuş. Şimdi önce şurasını geçirelim. Buradan cırtımızı çıkartıyoruz. Sele borusuna şu şekilde geçiriyoruz. Buradan cırtımızı taktık. Bu şekilde. Buradan da selemizin raylarından geçirip her iki taraftan, sağ ve sol taraftan aşağıdaki cırtına yerleştiriyoruz.
Çantamız bu şekilde. Gayet basit bir montajı ve gayet sağlam. Burasını biraz daha sıkabiliriz oynamaması açısından. Çantamız bu şekilde. Fermuarını açarken de herhangi bir zorluk yok. Direkt çıkartıp içinden malzememizi alabiliyoruz. Elimiz rahatlıkla giriyor sonuna kadar. Buralarda bir sıkıntı yok. Takıp tekrar kapadığımızda çantamız hazır. Arkadaşlar Roswheel Sele altı çantada gördüğünüz gibiydi. Biz fiyatına göre beğendik. Yaklaşık dokuz dolar bir fiyatı var. İçindeki kabı olsun, su geçirmezliği olsun gayet tatmin edici. Bu ürünü yine çekilişle kanalımızın abonelerinden bir kişiye hediye edeceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri de açıklama kısmından okuyabilirsiniz. Ayrıca bu çantayı satın almak isteyenler de açıklama kısmındaki linkten yararlanabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.